Allah'tan ikimizden başka
Düşersin, öyle yapma. Hadi kardeş de otursun.
Benim yüzümden.
Gelmeyeceğim.
Çalış. Babamlar kazanmasın.
Hadi kalk, ağlıyor. Hadi kardeş de otursun kızım.
Otur. Otur. Otur.
Getir. Getir buraya. Burada otur gel. Ceylan koy buraya. Buraya koy. Koy. Getir. Getir. Hayır. Düşer. Hayır. İn tamam, in Ecrin.
Evet, iyi. Fena değil.
Yapma öyle.
Kusura bakma ya.
Düşer kardeş.
Bu aralar işler çok yoğun. Onlara takılıyor kafam.
Bravo. Bravo. Tamam bırak bırak. Ecrin bırak. Bak ağlıyor kardeş.
Hayrola, ne düşünüyorsun sen?
Bak küfür ediyor sana, kalk.
Kapıyı götürelim.
Ne yap ablaya?
Aa, nereden çıktı?
Ağlıyor bak, ağlıyor kardeş. İn hadi in, ağlıyor. Ağlıyor, kalk, ağlıyor. Ağlamasın kardeş.
Seni çok özleyeceğim.
Hadi kalk, kardeş de binsin. Hadi aferin benim kızıma. Kalk kardeş de binsin. Aferin. Kalk. Kalk, ağlıyor bak kardeş.
Davetiye
Hadi kalk kalk, bak ağlamasın kardeş.
Bozuk şelale.
Hadi kalk. Aferin.
Pek güzelmiş.
O anlamın güzelliği bir kere.
Ay ağlıyor kardeş. Kalk hadi kalk kalk. Tamam de, tamam de kalk. Tamam kalk şimdi kalk.
Efendim? Efendim Ozan?
Hayatım, nasılsın?
İyiyim canım, sağ ol. Sen nasılsın?
Canım dün konuşamadık. Nasıl buldun sürprizimi? Ha?
Ay çok güzeldi Ozan'cığım da biraz abartmışsın yani. Gerek yoktu o kadarına.
Aa, hiç öyle şey olur mu Banucuğum? Sen her şeyin en güzeline layıksın.
Teşekkür ederim.
Ya ben seni çok özledim. Hadi buluşalım.
Şey Ozan'cığım bugün benim biraz işim var. Öğleden sonra ancak okulda olacağım zaten.
Tamam aşkım.
Aa, şey kapı çalıyor. Şimdi benim kapatmam lazım canım. Hadi hoşça kal.
Bakıyorum.
Benim söyleyecek bir şeyim yok. Senin var.
Bak ağlıyor, çok ağlıyor. Hadi kalk. Kalk. Hadi o da otursun şimdi. Otur. Otur. Kalk.
Bütün bunların farkındasın yani. Ne güzel. E bu da bir şey tabii.
Bak, çok ağlıyor kardeş.
Ya tamam. Kıskanman hoşuma gitti. Ya ama o kadar iyi kıymetimi bilen iki kız götürmem beni çok